Arkadaşlar merhaba. TARİHOCAN YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kampımızın 18. günündeyiz. Osmanlı Devleti'ni bitirmiştik arkadaşlar 17. gününde. Şu an 18. gününde milli mücadele dönemine geçiş yapacağız arkadaşlar. Hiç durmadan dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, kampımızın 18. günde milli mücadele dönemine geçiş yapıyoruz ve ilk dersimiz olan yararlı cemiyetlerden başlayalım hemen hızlıca arkadaşlar. Yararlı cemiyetlerin özelliklerine bakalım hemen hızlıca. Özellikleri: tarihsel gerçekliklerle nüfusun çoğunluğuna önem vererek bölgelerin Türklüğünü kanıtlamaya çalışmışlardır. Hani biliyorsunuz Wilson ilkelerine dayanarak azınlıklar kalabalık olup kendilerini haklı göstermeye çalışmışlardı. Wilson ilkelerinin 12. maddesinden yararlanmaya çalışmışlardır. Geniş katılımlı kongreler düzenlemişlerdir. Haklarını ve isteklerini duyurmak için Paris Barış Konferansı ve İtilaf Devletleri ile temsilcilerine heyetler göndermişlerdir. En önemli maddelerinden biri de arkadaşlar yeşille çizdiğim Sivas Kongresi'nde hepsi birleşerek Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurmuşlardır. Yararlı cemiyetler nelermiş? Hemen hızlıca onlara da girelim arkadaşlar. Gizli Karakol ve Mimim Cemiyeti'nin özelliklerine bakacağız. İki farklı cemiyettir fakat işlevleri aynıdır. İstihbarat olarak işlemişlerdir. Anadolu'ya silah ve sevkiyat yapmışlardır. İtilaf devletlerinin silah depolarını patlatmışlardır. En önemli yeşille çizdiğimiz kısımda ise arkadaşlar Mimim, müsellah ve müdafaa-i milli demek anlamına gelmektedir. Gizli Karakol Cemiyeti'nin genel özellikleri bunlardır arkadaşlar. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne bakalım. İzmir'i Yunan işgalinden kurtarmaya çalışmışlardır. Kim? İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Ardından hemen Reddi İlhak Cemiyeti'ne bakalım. Yani ilhak olmayı reddeden cemiyet. İzmir'in Yunan işgalinden kurtarmaya çalışmışlardır. Balıkesir ve Alaşehir Kongresi'ni düzenlemişlerdir. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti'ne bakalım hemen hızlıca. Trabzon'da Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemek için kurulmuştur. Erzurum Kongresi toplanmasında etkili olmuşlardır arkadaşım. Hangisi? Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti demişiz burada. Hemen buradaki hap bilgimize bakalım. Onlar da sınavda gelmesi en güzel notlardan oluşmaktadır.
Fevzi Çakmak cemiyetler için Mondros sonrası Anadolu'ya bir teyyareden bakıldığında her yerde yanan ışıklar görünür. Bunlar ışıldayan çoban ateşleridir. Bu ateşleri birleştiren Mustafa Kemal meşalesidir demiştir kendisi. Güzel bir not bırakmışız biz de buraya. Devam ediyoruz yararlı cemiyetlerden. Şark vilayetleri yani Doğu Anadolu Cemiyeti'ne bakalım arkadaşlarım. Şark bildiğiniz üzere Doğu olarak geçmektedir kelime anlamı. Doğu Anadolu bölgesinde Ermeni devleti kurulmasını engellemek amacıyla kurulmuştur bu cemiyet. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında etkili olmuşlardır. Hadisat, Albayrak, bir de arkadaşlar Le Pays yani Vatan, Fransızca deniliyor Le Pays gazetelerini çıkarmışlardır. Hangi cemiyet derlerse Şark Vilayetleri Cemiyeti, Doğu Cemiyeti arkadaşlarım. Hemen Kilikyalılar Cemiyeti'ne bakalım. Kilikyalılar bildiğiniz üzere Adana'da kurulmuş bir cemiyettir. Kurulmasında Ali Fuat Paşa'nın etkisi yüksektir. Bölgedeki Fransız ve Ermeni işgalini sona erdirmek amacıyla kurulmuştur arkadaşlar. Fransızlara karşı kurulmuş bir cemiyettir kendisi. Trakya Paşaeli Cemiyeti'ne bakacağız hızlıca. Cafer Tayyar Paşa'nın gayretiyle kurulmuştur. Doğu Trakya'yı Yunan işgalinden kurtarmayı amaçlamışlardır. Ahali ve Yeni Edirne gazetesini çıkarmışlardır. Edirne ve Lüleburgaz kongrelerini yapmasında öncü olmuşlardır. Bir de Trakya Cumhuriyeti Devleti'ni kurmak istemişlerdir. Hangi cemiyet? Trakya Paşaeli Cemiyeti dostlarım. Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne bakacağız. Onlar da yararlı cemiyetlerden biridir. Sivas'ta Melek Reşit Hanım tarafından kuruluyor. Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulmuş, cephe gerisinde ve cephelerde faaliyet gösteren bir cemiyettir arkadaşlarım. Bir de Milli Kongre Cemiyeti'ne bakalım. Bu kongre cemiyeti çok önemli bir cemiyet. O yüzden bunu iyi dinleyelim. İstanbul'da Mahmut Esat Işık tarafından Milli Talim ve Terbiye üyeleri tarafından kurulmuştur. Milli mücadeleyi basın ve yayın yoluyla desteklemişlerdir. Esat Işık'ın yayınladığı raporlarda ilk kez Kuvayi Milliye ifadesi bu cemiyette kullanılmıştır arkadaşlar. Milli Kongre Cemiyeti'ni bu faydalı cemiyetler yani yararlı cemiyetlerden en önemlilerinden biridir. O yüzden bunları bilmemiz gerekmektedir. Hemen bir hap bilgimiz var burada. Onu da hep beraber inceleyelim dostlarım. Bir cemiyet ismi ilçe il adıyla başlıyorsa bu yani yararlı ve zararlı cemiyeti ayırmanız için.
Bir cemiyet ismi ilçe veya il adıyla başlıyorsa ve sonunda müdafaa-i hukuk ifadesi varsa veya içinde milli ifadeleri geçiyorsa yararlı cemiyettir. Yani zararlı olmuyor demişiz. Buradaki hap bilgimiz çok önemli. O yüzden güzelce takip ve dinleyelim. Hemen hızlıca zararlı cemiyetlere geçelim arkadaşlarım. ÖSYM zararlı ve yararlı cemiyetleri eşleştirme olarak sorabilir. O yüzden bu konuyu hızlıca dinleyelim ki milli mücadelede hiçbir şekilde eksiğimiz kalmadan KPSS sınavında güzel sonuçlar elde edelim diye. Hemen bakalım zararlı cemiyetlere. Azınlıkların kurduğu milli varlığa zararlı cemiyetlerden başlıyoruz. Etniki Eterya hangi devlet tarafından kurulmuştu arkadaşlarım? Megali İdea hayali olan Yunanistan tarafından kuruluyor. Eski adı Filiki Eterya, çok önemli bir isim değil. Yani gelmez buralardan. Amacı Megali İdea, yani Büyük Yunanistan'ı kurma amaçlamışlardır. Etniki Eterya. Pontus Rum Cemiyeti'ne bakalım. Trabzon ve Samsun bölgeleri içinde olan Pontus Rum Devleti'ni kurmak istemişlerdir. Alttaki Mavri Mira'ya bakalım. Kelime anlamı kara gün olarak gelmektedir. Amacı Megali İdea, yani büyük devleti kurmaktan geliyor. Megali İdea'ya biraz önce de Yunanistan'da gördünüz. Amacını söyledik. Kordos Cemiyeti, Patrikhane, Rum İzcilik Okulları, Rum Göçmenlik Komisyonları bu cemiyete destek vermişlerdir arkadaşlar. Mavri Mira Cemiyeti'ne desteklemişlerdir. Kelime anlamı neydi? Kara gün olarak geçmekteydi. Hınçak ve Taşnak. Kelime anlamı Taşnak ve Süt Yünü olarak geçmektedir. Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurmayı amaçlamışlardır. Kurucusu ise Ermeni Patriği Zaven Efendi olmuştur arkadaşlarım. Hemen Alyans yani Makabi İsrailiti devletine bakacağız hep beraber. Yahudilerin kurduğu bir cemiyettir. Amaçları Osmanlı içindeki Yahudilerin haklarını korumak ve ileride Kudüs merkezi bir İsrail devletini kurmaktır. Arkadaşlar zaten günümüzde biliyorsunuz şu an 2024 yılında Filistin ve İsrail savaşları var. Oradaki İsrail'in vaat edilmiş toprak hedeflerini zaten bildiğiniz üzere 1967 yılından beri devam ettirerek ilerliyorlar. O yüzden bunlar Müslüman devletlere karşı çok büyük bir tehlikeyi oluşturmaktadır. İsrail devletinin planları. Öncelikle bunu da belirtelim. Ne yazık ki orada şu an savaş durumu var ve orada yani sivil, kadın, çocuk fark etmeksizin bir kıyım gerçekleştiriyorlar. Tarihte olduğu gibi bir soykırım gerçekleştiriyorlar. Hani bunu da bilincine varmamız gerekmektedir. Yani bu zararlı cemiyetlerin eğer ki başarılı olsaydılar bize de şu anda günümüzde azınlık olarak kendi ülkemizde bize de soykırım yapabilirlerdi. Şu anki İsrail'in Filistin'e yaptığı gibi. Devam ediyoruz arkadaşlarım. Türklerin kurduğu milli varlığa zararlı cemiyetler, yani kendi içimizdeki Türklerin milli mücadele dönemindeki verdiği zararlı cemiyetlere bakalım. Wilson prensipleri var. Hemen inceleyelim. Kurtuluşu Amerikan Birleşik Devleti'nin mandasında görmüşlerdir. Yani Amerikan Birleşik Devleti sadece bizi kurtarır demişlerdir. Halide Edip bir süre bu cemiyete katılmıştır. Sivas Kongresi sonrası milli mücadele taraftarları olmuşlardır. Yani faydalı tarafa geçmişlerdir. İngiliz muhiplerine bakalım. Kurtuluşu İngiliz himayesinde görmüşlerdir. Askeri Nigehban Cemiyeti'ne bakalım. Kaçak Osmanlı askerleri tarafından kurulmuş bir cemiyettir. Sulh Selameti Osmani Cemiyeti'ne bakalım. Kurtuluşu padişahtan gelen emirleri de görmüşlerdir. İngiliz himayesini savunmuşlardır. Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti'ne bakacağız şimdi de. Mustafa Kemal'i ittihatçı olarak nitelendirip milli mücadeleye destek vermediler. İttihat ve Terakki'ye karşı kurulan bir siyasi partidir. Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti sonradan partiye dönüşmüştür. Teali İslam Cemiyeti yararlı olarak görünebilir fakat zararlı bir cemiyettir. İstanbul Üniversitesi ve bazı medrese hocaları tarafından kuruluyor. Kurtuluşu padişahta ve İngiliz himayesinde görmüşler. Konya ayaklanmalarında da etkili olmuşlardır. Kimler? Teali İslam Cemiyeti arkadaşlarım. Kürt Teali Cemiyeti'ne bakalım. Güneydoğu'da Kürt devleti kurmak istemişlerdir. Mondros sonrası Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile birleşmeyi reddedip şubeler açmışlardır. Evet arkadaşlar, yararlı ve zararlı cemiyetleri bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ayrıca arkadaşlarım bunu da unutmayalım. Bu bilgi notu çok önemli. O yüzden lütfen not alırsanız sevinirim. Çok kolay şekilde soru çözmenize fayda sağlayacak. Bir cemiyet ismi ilçe il adıyla başlıyorsa, sonunda müdafaa hukuk ifadesi varsa veya içinde milli ifadesi geçiyorsa bunlar yararlı cemiyetler içerisine girmişlerdir. Devam edelim. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Havza Genelgesi'ne gidiyoruz. Artık Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandıktan sonra Atatürk biliyorsunuz Samsun'a gönderiliyor. Samsun'dan sonra artık milli mücadele yolumuz başlıyor. Ülkeyi kurtarmaya başlayacağız arkadaşlarım. Devam edelim. Havza Genelgesi'nden milli mücadele dönemine başlıyoruz bu şekilde arkadaşlarım. Genelge öncesi durumları hep beraber inceleyelim. Mustafa Kemal Atatürk Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı. Suriye cephesinde çatışmıştı. Rütbesini sorarlarsa yeşille çizdim. Not alırsan sevinirim. Senin için daha iyi olur. Mondros imzalandıktan sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Boğaz'da demirleyen İtilaf devletlerini görüyor ve bu sözü söylüyor arkadaşlarım.
Geldikleri gibi giderler tarihi sözünü Mondros'tan sonra söylemiştir diye ÖSYM sorarsa sen bu cümleyi kuracaksın. Geldikleri gibi giderler. Çünkü İstanbul'a geldiğinde arkadaşlar Boğaz'da İngiliz zırhlılarını görünce bu sözü kuruyor Mustafa Kemal Atatürk. O yüzden ÖSYM Mustafa Kemal Atatürk'ün sorularını sorar, sözlerini de sorar. O yüzden sen bunları not alırsan sevinirim. Mustafa Kemal İstanbul halkının üçe bölündüğünü görüyor. ABD yanları, İngiliz yanları ve bölgesel kurtuluş organları, biraz önce de yararlı ve zararlı cemiyetlerde de bahsetmiştik. Dönemin padişahı arkadaşlar 9. Ordu müfettiş göreviyle donatarak Samsun'a gönderiyor. Harbiye Nazırı Şakir Paşa karşı çıkıyor bu duruma ama Mustafa Kemal Samsun'a gidiyor. Samsun'a çıkınca direkt Mustafa Kemal gözlemlediği üzere arkadaşlar Samsun raporunu yayınlıyor. Buradaki haklı olan kesimin Türk tarafını, azınlıkların burada ortalıkla karıştırdığını rapor ediyor. Fakat padişahımız onu oraya ne için gönderdiğini size anlatayım. Silahlı halkı silahlarını indirmek, oradaki sükuneti sağlamak için göndermişti padişah. Devam ediyoruz Havza Genelgesi'ndeki. Mustafa Kemal tek başına yayınlıyor Samsun Genelgesi'ni. Amacı milli bilinci uyandırmak amacıyla yayınlamış. Maddeleri ise İzmir'in işgali her yerde protesto edilecek. Protestolar yapılırken masum azınlığa zarar verilmeyecek, ordular dağıtılmayacak, silahlar teslim edilmeyecek. Padişahın Mustafa Kemal Atatürk'ü Samsun'a gönderdiğinde bu üçüsünün yapılmamasını istemişti ama fakat Atatürk artık ülke batacağını gördüğü için artık halkın silahlanması gerektiğini, İzmir'in protesto edilmesi gerektiğini ve askerlerin terhis değil artık orduya katılıp milli mücadelenin başlamasını gerektiğini rapor ediyor Samsun raporuyla. Buradaki Havza Genelgesi'nde bilmemiz gereken bunlar. Buradaki önemli notları da inceleyelim ki siz buralardan soru kaçırmayın diye. Mustafa Kemal İstanbul'a geldikten sonra Ali Fethi Okyar ile birlikte hangi gazeteyi çıkarmıştı? Minber gazetesini çıkarmıştı. Bu çok önemli. ÖSYM bunu daha önce sordu. O yüzden sorabilir. Sizler de bunları not ederseniz sevinirim. Buradaki hap bilgimize bakalım isterseniz. Havza Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal ilk kez İstanbul'a geri çağrılmıştır. Çünkü padişahın istediklerini, yani İstanbul hükümetinin istediklerini yapmadığı için İstanbul'a geri çağırmışlardır. Mustafa Kemal Havza'da İzmir'in işgali için protesto mitingi düzenliyor. Daha sonra ülkenin dört bir tarafında protestolar devam ediyor. Bu şekilde milli mücadelenin kıvılcımını, yani ateşini Mustafa Kemal başlatmış oluyor arkadaşlarım. Havza Genelgesi ile ilgili bilmemiz gereken en önemli kısımlar bunlar. Samsun ve Samsun raporu ve Havza Genelgesi ile ilgili.
En önemli kısımdır. Şimdi nereye geçiyoruz arkadaşlar? Havza'dan sonra Mustafa Kemal nereye gidiyordu? Amasya'ya gidiyordu. Orada da bir genelge yayınlayacaktı. Hemen bakalım. Amasya genelgesini hazırlayanlara bakalım. Mustafa Kemal, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Kazım Karabekir, Cafer Tayyar, Cemal Paşa tarafından hazırlanan bir genelgedir. İsmet İnönü ve Ali Fethi Okyar'ın imzası yoktur. Neden yoktur? Çünkü o sırada arkadaşlar Amasya'da bulunmadıkları için onayladıklarını bildirmişlerdir kendileri. Milli mücadelenin amacı, yöntemi, gerekçesi bu genelgede geçmiştir arkadaşlarım. Bu yüzden Amasya Genelgesi'nde bilmemiz gereken en önemli nokta milli mücadele döneminin amacı, yöntemi, gerekçesinin ilk kez belirlendiği genelge hangisi derse sen Amasya Genelgesi diyeceksin. Buradaki hap bilgimizi de okuyalım. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak zorunda kalmıştır demiştir. Bu milli mücadelenin neyi oluyor arkadaşlar? Yöntemi mi? Amacı mı? Gerekçesi mi oluyor arkadaşlar? Bunları yoruma yazarsanız sevinirim. Ders videomuzda soru cevap şeklinde de ilerlemiş olalım. Çünkü milli mücadele döneminden çok fazla soru gelmektedir. O yüzden YKS'ye girecek olan arkadaşlarım özellikle KPSS, lisans, ön lisans, orta öğretimin milli mücadeleden çok fazla soru geliyor. O yüzden buraları iyi dinlemeleri gerekiyor. Sıralamayı Havza, Amasya olarak devam ediyoruz. Erzurum'a doğru gideceğiz. Sonra Amasya görüşmelerine gideceğiz. Milli mücadeleyi yolunu çizmiş olacağız bu şekilde. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum'da askerlik görevinden istifa ederek Sine'yi millete dönmüş. Bu bir hap bilgidir. O yüzden bunu unutmayalım. Erzurum Kongresi'nden önce istifa ediyor. Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce de askerlik görevine geri olarak dönüyordu. Amasya Genelgesi'ndeki alınan kararlara bakalım hemen. Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikededir. Milli mücadelenin bu gerekçesidir. Hani amacı, gerekçesi, yöntemi demiştik ya. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu gerekçeydi. Neymiş biraz önceki sorduğum sorunun cevabı? Gerekçesi oluyormuş. Üçüncü maddeye bakalım. Milletin istiklalini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Milli mücadelenin hem amacı hem yöntemi olarak bilinmektedir. İlk defa ulusal egemenlik vurgusu bu genelgede yapılmıştır arkadaşlar. Sivas'ta bir kongre toplanacak ve bu kongreye her sancaktan, cemiyetlerden ve belediyelerden belirlediği 3 kişi katılacaktır. Milli mücadelenin programını 4. maddede yerleştirmiştir Atatürk.
Beşinci maddede Erzurum'da toplanacak kongreye de katılacağız. Milli mücadelenin programını belirliyor burada da. 6'da ise arkadaşlar çok önemli. İstanbul hükümeti görevini yapmamaya devam ederse her türlü etki ve denetimden uzak bir milli kurul oluşturulacaktır. Yani ne oluşturulacaktır arkadaşlar? Temsil heyeti oluşturulacaktır diye bahsediyor. İlk kez temsil heyetinden bu genelgede bahsedilmiştir. Milli mücadelenin programı olarak geçmiştir burada arkadaşlar Amasya Genelgesi'nin. Milli mücadelenin amacı, yöntemi, gerekçesi olduğunu unutmayalım. Buradan soru gelebilir. Atatürk'ün almış olduğu kararlar ve bunu hazırlayanları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Milli mücadele döneminin ilk videosu, ilk dersi bugün burada sonlanıyor. İkinci derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Nereye geçeceğiz? Oradan Erzurum Kongresi'ne geçip milli mücadele dönemini başlatacağız. Dersi bu Amasya Genelgesi'nin en önemli noktalarından bitiriyorum. Senin de Havza Genelgesi'nden, Amasya Genelgesi'nden ne kadar fazla Erzurum'da Amasya görüşmelerinden çok fazla soruların geldiğini bilmen gerekiyor. O yüzden bu dersi birincisini, ikincisini ve üçüncüsünü iyi dinlemen gerekiyor. Ne yapıyoruz? 18. dersi burada bitirerek bir ara vermiş oluyoruz. Ve 19. derste Milli Mücadele döneminin ikinci videosunda görüşmek dileğiyle. TARİHOCAN YouTube kanalıma abone olmayı, YouTube videomu beğenmeyi ve Instagram hesabımdan takip etmeyi unutma. Ayrıca arkadaş takip etmek isteyen ve kitabı olmayan arkadaşlarım TARİHOCAN Instagram hesabından bana DM yoluyla mesaj atabilirler. El yazısı notlarımı oradan alıp dersi YouTube üzerinden takip edebilirler. 19. dersimiz olan Milli Mücadele'nin ikinci videosunda görüşmek dileğiyle.